üç, iki, bir, sıfır.
Şimdi mazot almaya geldik. <laughs> Okuldan çıktım, Halil okula gelmişti. Beni de aldı, mazot almaya geldik ve ne kadar tuttu?
Yarım deposu dört yüz lira.
Eskiden bu fiyata fulliyorduk, değil mi?
Evet.
Gerçekten çok fena. Bilmeyelim artık.
Bitmişse zaten buydu işte. At alacağım şeydeki gibi. Adana'da biri ata biniyormuş ya.
<laughs> Kızak alalım, kayarız.
Sahilde kızak.
Migros'ta kızak satılıyor bu arada. Çok şaşırdım. iki yüz T L. <laughs> Gayet uygun oluyor.
Yılın son gününden herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi bir senesinin son saatlerindeyiz şu anda. Ama siz bu videoyu izlerken iki bin yirmi ikinin ilk günlerinde olacağız. Öncelikle yeni yılınız kutlu, mutlu olsun. Umarım başta sağlıklı geçireceğiniz, sevdiklerinizin hep yanı başınızda olduğu ve hayallerinizi doyasıya yaşayabileceğiniz bir yıl olur. Hepimiz için öyle olur. iki bin yirmi bir pandemi açısından ne kadar zorlu bir yıl olsa da benim için hayatımın dönüm noktası diyebileceğim, çok büyük değişiklikler yaşadığım ve ileride hep gülümseyerek hatırlayacağım bir yıl olacak. Yeni yıldan tek beklentim de başta sağlık tabii ki ve sevdiklerimin her zaman yanımda olması. Tekrardan hepimize çok çok mutlu yıllar diliyorum. Bu videoyu aslında haftanın başında başlatmıştım. Ama hiç böyle kameranın karşısına geçip konuşma fırsatım olmadı. Videonun başında epey uzun bir şekilde sessiz çekimlerimi izlemiş olabilirsiniz. Haftanın başında videoda da gördüğünüz gibi Aslı Hoca ile görüntülü konuştuk. Hatta ikimizi birden takip edenler varsa aranızda benim videomdan önce onun videosunda o görüntüleri görmüş olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki henüz daha tanışamadık ama ilk defa görüntülü konuştuk ve o kadar güzel sohbet ettik ki ben zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Saat on civarı birbirimizi aramıştık. bire kadar konuşmuşuz. Gerçekten tanı, yani yüz yüze tanışmadığımız halde çok yakın bir arkadaşım gibi hissettim. iki bin yirmi bir bitmeden hayatıma böyle güzel bir insan dahil olması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Çok yakın zamanda da zaten görüşme, buluşma planlarımız da var. Zaten öyle bir şey olursa videolarımızda da görürsünüz bunu.
Böyle sosyal medyada da planladığımız şeyler var. Kendi takipçilerimizin katılabileceği. Öyle bir şey planladığımızda da ikimiz de duyuruyor oluruz. Şu anda da ben okuldan geldim. Saat altıya geliyor. Böyle hazırlandım, makyajımı yaptım. Çünkü birazdan dışarı çıkacağız. Arkadaşlarımızla beraber bir yeni yıl yemeği yiyeceğiz. Daha sonra da hep beraber bizim eve geleceğiz. Yine videonun başında gördüğünüz gibi bir iki akşamdır hazırlık yapıyorum bu gece için. Aslında dışarıda yemek yiyeceğimiz için çok fazla çeşitli bir şey yapmadım. İşte yılbaşı kurabiyeleri yapıp onları süsledim. Bir ıslak kek yaptım. Patatesli börek sardım. Onları da henüz pişirmedim. Eve geldiğimizde fırına vereceğim taze taze olsun diye. Onun dışında da işte çerez, patlamış mısır, meyve falan o şekilde masayı kurmayı planlıyorum. Şu anda da Kars'ta turistlerin yoğunlaşmaya başladığı zamanlar diyebilirim. Hem Doğu Ekspresi'nin başlamış olması hem de başlı başına burada kış turizminin olması sebebiyle mekanlarda da yılbaşı programları var ama gerçekten çok pahalıydı. Biz yedi yüz elliden bin iki yüz elliye kadar kişi başı fiyat duyduk. Dedik ki biz o mekanlara her zaman gidebiliyoruz. Yani geçen hafta Sahne Kars'a gittiğimiz gibi hep buradayız zaten. Onun yerine güzel bir yılbaşı yemeği yiyelim, ardından da evde kutlayalım hep beraber dedik. Güzel de olacak bence. Ben zaten böyle yılbaşı gecelerini evde kalabalık geçirmeyi seviyorum. Daha tatlı bir ortam oluyor. Ben küçükken de hep anneannemle dedemle beraber böyle kalabalık sofralarda kutlardık. Hatta rahmetli dedem böyle gerçek çam ağacı getirirdi bizim için eve. Gerçekten bunlar küçüklüğümün en güzel anıları diyebilirim. Neyse, galiba çok konuştum. Videoya sadece bir giriş yapmak istedim. Kaç gündür konuşamadığım için. Şimdi evden çıkmadan hemen şöyle bir masayı biraz hazırlayacağım. Ve daha sonra günün anlam ve önemine uygun olarak yılbaşı ağacımızda bir fotoğraf çekineceğiz. Ondan sonra hemen çıkacağız. Zaten geç kalmaya başladık bile. Bu arada biraz önce kapı çaldı ve komşum Deniz abla yılbaşına özel böyle kazeti pişirmiş. Bize getirdi. Kızı da Miray, o da benim takipçim. Çok tatlı bir kız. Gerçekten çok mutlu oldum. Biz de dışarı çıkacağız, yemek yiyeceğiz ama ben şimdi bunların tadına da bakacağım mutlaka. Çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık diyorum ona da buradan, videolarımı izliyor çünkü. Çok teşekkür ederiz. Şimdi bu runner'ımı ütüledim. İlk defa kullanacağım. Biz bunu çeyizime almıştık annemle beraber yılbaşı akşamlarında kullanmak için. Gerçekten çok güzel, tam bir yılbaşı teması. Şimdi bir masayı büyüteyim, onu sereceğim üstüne. Bu arada kokinalarımın dallarını bayağı bir kısalttım. Sudan da çıkardım. Aslında en baştan hiç suya koymamalıymışım. Gerçekten bayağı kötü oldular. <laughs> Ama en son artık böyle yılbaşında süs olarak koyayım dedim. Neyse, güzel görünüyor. Bu arada yapraklarını atmadım. Belki şimdi masayı süslemek için kullanabilirim.
Burada da süslediğim yılbaşı kurabiyeleri var. Çok çok tatlı oldular. Burada da süslemediklerim var. Hepsine yetişemedim gerçekten dün akşam. Bir de bazıları böyle hafifçe yanacak gibi oldu. Fırında biraz fazla tutmuşum. İnce olanlar hele böyle çok kıtır kıtır oldu ama tadı güzel bence. Şimdi onları buraya dizeyim, hazır olsunlar. Şimdi bu yılbaşı temalı tabaklarımı da çıkardım. Aslında normalde de kullanıyorum bunları ama tam bu geceye uygunlar. Bunlar da çeyizdendi. Gerçekten çok güzeller. Çok seviyorum. Biz şimdi evden çıktık. Diğer günlere göre bugün şaşırtıcı bir şekilde hava iyi yani. Ağzına duman çıkıyor. Gerçi kim bilir kaç derece ama. Ay araba geliyor bir saniye. Ve yine buzlar var. <laughs> Bu arada Halil'in beresini bulamadık. Benim koyu mor beremi <laughs> taktı.
Allah'tan görünmüyor.
Ama belli olmuyor şu anda.
Bu arada hepinizin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar. Yeni yılın size sağlık, mutluluk, huzur, e, başarı getirmesi dileğiyle.
Başarı. <laughs> Evet, en önemli sağlık tabii.
Tabii.
İnşallah. Güzel bir yıl olur. Bakayım kaç dereceymiş. Ben artık böyle eksi on yedilere falan bazen <laughs> normal demeye başladım. Hava güzel diyorum. Bakıyorum eksi on yedi.
Şu an eksi on üç buçuk falan bence.
Şaşırdım. Vallahi bakacağım şimdi bir dakika. Ama eldiven takmayınca böyle bir beş dakika sonra parmaklarınızın rengi değişmeye başlıyor. Bir dakika bakıyorum. Eksi on yedi şu an değil mi? Ha yok, eksi on iki. Düzeldi. Ya ben bu akşam böyle çok karlı hayal etmiştim. Hatta gece on ikide, on ikiye doğru kar yağarken aşağıya ineriz, orada geri sayım yaparız diye böyle bir hayal kurmuştum ama hiç kar yağacak gibi durmuyor bugün.
Sebebi barajlarmış ya. Kars'a baraj yapılmış ya.
Hadi ya.
Tabii. Buranın iklimini biraz ee, ılımanlaştırmış.
Hmm. Yani ben buraya gelirken böyle her gün lapa lapa yağar diye bekliyordum ama öyle arada bir yağıyor. Genel olarak ayaz oluyor, buz tutuyor yerler. Yağması çok güzel oluyor tabii. Ama daha Ocak Şubat var. Daha soğuk olacak ve yağar diye düşünüyorum.
Ben burnumu hissetmiyorum artık.
<laughs> Sen alışkın değilsin <laughs> dışarıya. Bak ben gerçekten bana normal geliyor şu an.
Sokaklar gerçekten çok kalabalık, trafik de öyle. Her yer cıvıl cıvıl diyebilirim bugün. Bu arada biz ocak başına geldik. Nereye geleceğimizi söylememiştim galiba. Oo, ellerim dondu bu sefer. <laughs>
Merhabalar.
Merhaba, akşamlar.
Yeni yıl.
Şimdi yemeğimizi yedik. Hava bayağı bir soğudu biz yemek yiyip çıkana kadar. Halil bıyıklarının donduğunu iddia ediyor.
<laughs> Arkadan bir saldırıyor.
Eksi yirmi derece falan ya şu an.
Arkadan bir saldırıyor.
Yani hissedilen olabilir. <laughs> Zaten konuşurken dumanlar çıkıyor böyle.
Soğuktan o soğuk.
Şimdi hep beraber eve geçiyoruz. <laughs> Vallahi keşke ben de maske taksaydım ama maske gerçekten ısıtıyordu.
Ben hiç üşümüyorum şu an.
Yalan. Yalan söylüyor.
Gerçekten üşümüyorum. Hadi. Güzel.
Bak şurada var.
Boğum üstüne kesilsin ama bu biraz daha yukarıdan keseyim. Bu güzel.
Bunu bir daha biraz daha kısaltalım.
Yok, boğum burada zaten.
He.
Ama böyle şuradan kesecektim bunu.
Tamam, kestiğim kaldı burada.
Şunu tutar mısın?
Yılbaşı eğlencesi. <laughs> Orkide bakımı.
Şunu o zaman makas getireyim de ben şunu da keselim.
Makasla değil, bıçakla.
Biz şimdi eve geldik. Mutfağa girdim. Dün akşam sardığım börekler dolaptaydı. Hemen onları fırına vereceğim. Aslında hepimiz tokuz ama şimdiden pişsin ancak pişer dedim. Hazır olsunlar. Masaya da ekleyeceğim şeyleri ekleyeceğim. Sonra herhalde tombala falan oynarız. O Ses Türkiye yılbaşı var. Bir de onu açtım içeride. <laughs> Güzel oluyor bence yılbaşı programları. Normalde izlemiyorum. Eskiden çok izliyordum ama. Bu arada yaptığım şeylerin tarifini de soruyorsunuz. O yüzden bir tanesi zaten ıslak kek Refika'nın tarifiydi. Diğeri de yine YouTube'da olan bir videosu var böreklerin. Aşağıya açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Çünkü oraları sessiz çekmiştim, anlatamamıştım. Onu da söyleyeyim dedim. yirmi bir. Bende var.
Ben de ben de ben de. <laughs> Ben de var.
yetmiş üç.
Ben de.
Ben de.
Ya onu birinci çinkonca bağırıyoruz. Ben de diye bağırmıyoruz.
seksen dört. altmış altı. on dört.
Tombala.
Ben de.
Ya.
Yalan.
Evet, tombala arkadaşlar.
elli yedi. Eskiden ee,
Evrim, evrim.
Mamut. Çok hızlıydı. Aa, çok güzel. Ee, ortaokul çağlarında ee, kulağımıza kulaklığı takıp Walkman vardı.
Ergenlik.
Walkman'den sonra M P üç.
M P üç.
M P üç.
Güzel.
Vay be.
Kars bir nedir?
Şehir, il,
İl. Ee, hayır hayır.
il dışı.
Farklı bir yerden gidiyorum konuya da.
İlam.
Hayır.
İlham.
Ee, ben e, ben koronayım.
Dur bir müsaade et adam.
Neyim yani?
Hastasın.
Hasta.
Hastayım.
İlaç.
İl ve hastalıkla ilgili sen ne sen ne adamsın be?
İllet.
İllet.
Ey, ey maşallah.
Arkadaşlar Covid bir ne?
Mikrop, virüs.
Hastalık, sağlık. Doğru, tamam, virüs.
Askerlik.
Askerlik.
He, askerin tersi ne?
Er ne artık
Elinden göremiyorum.
Askerin tersi.
Askerde değil de dışarıda.
Ha şey sivil.
Evet.
Ee, bilmem ne teşkilatı deriz K P S S çalışırken.
Polis ne?
Böyle e, Anadolu için falan. Hani İstanbul dışında kalan yerlere deniyor.
Kurt ne? Kurtlar.
Yerel ne deniyorduk? Ne diyorduk ya? Taşra.
Aynen.
Vay be.
Tamam gelecek.
Ee, nokta nokta yalan.
Bitiyor.
Külliyen yalan.
Külliyen yalan.
Tamam.
Külliyen.
Ulan gitti.
En mantıklısı bu.
Biz bu şeyi kullanmayalım ben.
Aa.
Ee, buna bir şey yapabiliyor muyum?
İzleyin. İzleyin bak. Bak diğerini anlatıyorum.
Ama ben başka...
Falaka.
Falaka falaka.
O falakayı ben anlamıştım biliyor musun?
Hayır, ben başka bir e, cisim...
Parmağınla yapsaydın.
Ben başka bir cisim kullanabileceğimizi düşünmedim.
Falakayı ben anlamıştım.
Sadece bunu kullanacağız sandım.
Başka hiçbir şey kullanmıyoruz değil mi?
Yani hani
Sadece bunu mu?
Tamam bunu kullanacağız da Meltem de attırdı oraya.
elimizi...
Kendi kendine anlatmasını bekliyorsun.
Yeni yıla, yeni yıla böyle gireceğim.
Bunu mu anlatayım? Bu nasıl anlatılır ki?
Yatmak, mekik çekmek.
Ee,
Yatmak, uzanmak. Saldırıya uğramak. Güneş, güneşlenmek.
güneş ışığı. Güneş
Hadi.
Tıraş olmak. Makas.
Altın makas.
Yine video sesler şimdi.
Her sene yapıyor. Bayağı şey yaptı. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ben kaldım burada arkadaşlar. Ben kaldım.
Yeni yılınız kutlu olsun. Herkese sağlık, mutluluk, huzur getirsin inşallah.
Süre bitince.
Yeni yıl herkese sağlık, huzur, mutluluk getirsin diyorum.
Amin. Sonra
Çok güzeldi. Arkadaşıma katılıyorum.
Artı bir.
sonra huzurlu olalım en başta bu yani ülkecek. Enflasyonsuz bir yıl Böyle arkadaşlar.
Güzel bir yıl olsun ya.
Che Guevara, Che Guevara.
İnşallah mutlu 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 yıllarımıza.
Dileğimi tekrarlıyorum. Bin bir yıl burada kalın inşallah.
Ya niye ya?
Ay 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 ay.
Ya böyle herkes bakınca konuşamam ben.
Ya. Nasıl sen kendini görüyor musun?
Ben bugün çok dilekte bulundum gerçi kameraya. Tekrardan herkese mutlu yıllar.
Bir daha bulun.
Bak atıyorlar şey.
Aa, havai fişek mi?
Pardon.
Anlat anlat bunu anlat.
Anladım. Başka bir şey anlatacağım.
Beşik sallamak.
Beşik sallamak.
Beşik. Beşik. E, ağaçların arasında hamak mı?
Salıncak. Hamak, hamak, hamak. Hamak.
Hamak.
Evet doğru.
Maşallah.
Böyle daha çok anlatılıyormuş ha.
Devam devam.
Buldum buldum bir dakika.
Daha var, daha var. Boğaz. Kalp atışı. Ne alaka?
Boğmak. Boğulmak.
Boğulmak, boğulmak.
Atlama.
Dövmek, vurmak.
Susmak.
Yüzünü çeksene Halil'in.
Ölmek, ne, ne o?
İtmek, uzaklaşmak.
Bastırmak. Kalkamamak.
Yorgunluk.
Felç, ne?
Yapışmak.
Yapışmak.
Süre bitti.
Ha.
Hiç
Bitmiş.
Ah be, altında kayak varmış.
düşündüm.
Kayak.
O ne?
Bale bale. Bale yapmak.
Bale, evet doğru.
Bale yapmak. Dans etmek. Bale, baleci, baler, balerin, balerin.
Balerin, balerin, balerin.
Balerin, balet.
Ba Böyle şey yapabiliyor muyuz bunlarla?
Her şey buraya.
Top oynamak, top sektirmek, sektirmek, gol atmak, maç yapmak.
Gol atmak, gol atmak. Futbol. Futbol oynamak. Olmuyor mu?
Futbol yapmak, futbol oynamak.
Saha, top, futbolcu.
Kaleci. Kale.
Ha bildi.
Şu anda saat üçe geliyor. Arkadaşlarımız gitti. Bir kısmı yürüyerek döndü. Bir kısmını da biz bıraktık. Eve geldik şimdi. Bugün Halil'le yılbaşı hediyelerimizi açamamıştık. Apar topar da çıktığımız için böyle akşam ben okuldan geldiğimde açarız diye düşünmüştüm ama geç de kaldık. O yüzden bu videoyu bitirmeden hediyelerimizi açalım dedik. Benim ona iki tane hediyem var ama birincisini biliyor. Ben yine de her şeyi hediye paketi yaptım, koydum buraya. Bakalım. Şu ışığı da yakayım. Evet. Zaten dışını sadece iple bağladım bildiğinin. <laughs> Açsana. Biz bunu <laughs> yıllardır Eskişehir'de
Eskişehir'de kargada görüp görüp almadığımız
görüp görüp almıyorduk. Aa ne kadar güzel falan deyip. Dedim artık bu Halil'in olsun.
Hermione Granger asası.
Asası.
Teşekkür ederim hocam.
Evet. Harry Potter severler biliyorlardır. Halil de tam bir Harry Potter fanı.
Expecto Patrona.
Ben de ona böyle bir filmden aksesuar aldım. Şu e, sarı paket de senin, onu bilmiyorsun.
Başka? Sarı. Şu mu?
Gerçekten sürpriz. Evet. Bu arada paketlerin çoğu boş yani.
Gömlek bu ya.
Ben orayı süslemek için yaptım ama bu hediye gerçekten bilmiyor.
Gömlek mi?
Bilmem. Bayağı da oldu alalı.
Aa! Harry Potter şey şapkası. Gryffindor.
<laughs> Evet.
Hufflepuff. Bu çok güzelmiş.
Seçmen şapka.
Seçmen şapka.
İki hediye uyumlu olsun dedim, Harry Potter temalı.
Hmm, düşünüyorum, çok zor. Öyle dedi ya.
Çok güzelmiş ya.
Çok çok zor.
Bakın yüz şekli var herhalde değil mi? Aynı oradaki gibi. Bak şu ağız kısmı falan şapkanın.
Şu, şurası mı acaba?
Konuşuyordu ya.
Dur bakayım.
Bir çek bakalım, o zaten açıldığı kadar hani dikişli gibi ya.
Ha, bu kadar. Böyle.
Yani o kadar.
Olsun.
Benzetmeye çalışmışlar. Keçeden falan yapılmış gibi değil mi?
Aha, çok güzel ama ya.
Beğendin mi?
Giyince nasıl?
<laughs> Çok güzel ya. Vallahi çok güzel duruyor. <laughs>
Çok güzel gülüm. Çok teşekkür ederim. Gel öpeyim.
Rica ederim. <laughs> Güle güle kullan diyeceğim ama <laughs> kullanacak da değilim.
Ne ara aldın ha?
Güle güle sakla artık hatıra olarak benden. Trendyol'dan aldım.
Hmm.
Hı.
Çok güzel ya.
Ben de hediyemi açacağım ama ben de biliyorum maalesef. Ya Halil de çok önce aldı ve benimki de o aynen.
Nerede senin hediyen?
Onu da yalnız hediye paketi yapmam harika değil mi? Sen çek.
Ben açayım mı sana? Ha, sen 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 çek.
Ya keşke söylemeseydim aldığını. <laughs> İlk aldığında dayanamadı, itiraf etti. <laughs> Ve yorumlarda hepinizin beğendiği kalpak artık benim oldu. <laughs> Aslında yorumlarınızın da etkisi oldu. O videoyu buraya, ne tarafa, şuraya bir yere bırakırım. Ee, biz kalpak bakmaya gitmiştik burada. Ben böyle kulaklı olanı almıştım ama bunu da denemiştim. Ama kulaklı daha çok korur diye onu almıştım. Böyle bu biraz büyük oluyordu kafama.
Evet, çok yakıştı.
Herkes yorumlarda demiş ki bu çok güzeldi, keşke onu alsaydım falan.
Evet.
Halil de onları görünce gidip almış ve aldığını itiraf <laughs> etmişti. Ya çok güzel ama çok teşekkürler.
Güle güle kullan.
Tam artık Kars'a uyum. Gerçekten de çoğu kişi takıyor burada. Yani biz hiç, bizim oralarda hiç böyle bir şey görmediğimiz için burada bana değişik geliyor.
Evet.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet. Çok yakıştı.
<laughs> Yine çok mütevazı. Evet, bu videonun da sonuna geldik artık. Bu tamamen yılbaşı temalı bir video oldu. Biz gerçekten çok eğlendik. Umarım siz de severek ve eğlenerek izlemişsinizdir. Kars'taki ilk yılbaşı akşamımız çok güzel geçti. Böyle arkadaşlarımızla beraber çok güldüğümüz, eğlendiğimiz güzel bir yılbaşı gecesi oldu. Şu anda iki bin yirmi iki yılına girdiğimizde ben gerçekten inanamıyorum. Zaman çok hızlı geçiyor. Muhtemelen göz açıp kapayıncaya kadar da birden iki bin yirmi üç olacak.
Her zaman dediğim gibi umarım sağlıkla ve sevdiklerimizle beraber geçirebileceğimiz bir yıl olur hepimiz için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.